Otomobillerde ilk dokunmatik navigasyon ve multimedya sisteminin ne zaman kullanıldığını biliyor musunuz? Dokunmatik ekranlı bir kontrol paneline sahip ilk otomobil bin dokuz yüz seksen altı model Buick Riviera'dır. Amerika'nın en eski otomobil markası tarafından üretilen bu otomobil, Graphic Control Center adı verilen ve yalnızca yeşil grafikler içeren dokunmatik ekranlı bir kontrol paneline sahipti. Sürücüler bu ekran üzerinden klima kontrolü, radyo ayarları ve diğer araç fonksiyonlarını yönetebiliyordu. Entegre G P S navigasyon sistemine sahip ilk seri üretim araç ise Japonya üretimi bin dokuz yüz doksan model mazda eunos cosmo oldu. Car Communication System adı verilen bu donanım, navigasyon, klima kontrolü, C D oynatıcı, yol bilgisayarı ve harici video oynatma gibi özellikleri içeren dokunmatik bir ekrandan oluşuyordu. Ayrıca bu aracın gösterge panelinde analog göstergeleri simüle eden L C D ekranlar da bulunmaktaydı. Bugün kullandığımız gelişmiş multimedya sistemlerinin temelleri yıllar önce bu şekilde atılmıştı. Günümüzde acaba hangi teknolojilerin temelleri atılıyor?